Bakın şurada bir tane sakladığım şey var, sivilce var. Neyse. Merhaba arkadaşlar, bir GTA 5 videosuyla daha karşınızdayım. Bugün playlist oynuyoruz tabii ki de yine ama bu sefer birazcık daha kalabalığız. Tabii ki de wallride oynuyoruz. Yeni sevdamız bu. O zaman vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Hadi bakayım. Ben arabayı bu arada yanlış almışım ya.
Aa, turbo alamadım.
Ben de turbolayamadım. Sağ olsun Mehmet abi beni turboladı.
Ulaş, yılda bir turbolayayım dedim. Onda da senin <laughs> kalkmayacağın tuttu ya.
Ay.
Ana kalp var lan.
Birbirine giriyor.
Dur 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 dur.
Cem, Cem.
Cem ya.
Abi herkes Cem diyor. Chat'te de Cem diyorlar ya.
Abi siz bana vurdunuz.
Ya herkes topladı sana vurdu.
Lagı var Cem'in ya.
Deniz kaç Deniz.
Neyse Cem birinci olmayı hak ediyor arkadaşlar. Cem'i ben ağzımı açtım.
Bu ne?
Hadi Allah'a emanet.
Ya haydi.
Biz bunu algılayana kadar zaten.
Söylemiyordu, görüyor musun?
DC'den biri mi düştü bizden?
Evet.
Okey. Biri gelirse sesi sohbete gelsin, oradan çekeyim kankalarım.
Umut düştü.
Oğlum araba tutmuyor.
Allah belanı.
Göksüyü düşürün, göksüyü düşürün.
Bu araba çok leşmiş ya. Bu arabanın markası ne?
Bu araba çok iyi.
Hangi araba?
Ya da ben T20'ye alıştım kanka ya.
Arkadan çift şey değil mi egzozlu?
Ha aynen aynen.
Deveste.
Deveste mi bu? Çok kağıt gibi ya.
Mehmet abi ben donuyor muyum şu anda?
Bu araba aşırı ağır bir araç.
Biraz.
Çok savruluyor ya. Bana da kağıt gibi geldi.
Ben sonuncu mu?
Yok mesela bu arabayla hayatta ön kaldıramıyorum.
Aha aşağı düştüm. Vay anasını sayın seyirciler ya.
Hadi arkadaşlar hadi.
Hyper. Bence rüzgar ala ala onları geçeriz. Bir sen bir ben, pardon.
Ay.
Bak senin için. <laughs>
Kim patladı?
Pro. Protein.
Birisinde yalnız çok lag var ya.
Acaba
Oy çok güzel girdim oraya.
Oha. Bu ne?
Araç tutmuyor.
Hayır. Ah.
Lan bu ne?
Kalp var kalp.
Tam yerine rast geldi manzara boydu. Dilime dolandı vallahi ya.
Bu ne böyle?
Uçuyor Cem uçuyor.
Ya tam orada FPP yapayım dedim.
Ay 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 bir dakika kanka, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Gittim ya.
Lan bu kendi kendine dönüyor bu arada.
Abi birincilikten üçüncülüğe oturdum ya. Araba çok kayıyor bu araba, lanet olsun.
Benim araç
Birincilikten beşinciliğe düştüm Ulaş. Ben ne yapayım?
Abi sen hiç birinci olamadın ki, beni geçememiştin.
Lütfen aşk olsun.
Yok geçememiştin yani.
Ben oyun başında birinciydim. Bir daha da birinciliği göremedim.
<laughs>
Aşk olsun yani. İnsan hem Mehmet abi dese ne olurdu yani.
Ne oldu be? Üçüncü oldum.
Tamam, sorry sorry sorry.
Dördüncü oldum.
My bad, my bad, my bad.
Ya bırak ya.
<laughs>
Ben gidiyorum abi. Ben ölüme gidiyorum.
Abi
Evet abi nasılsın?
Twitch'te parayı
Nasıl
Artık kaç
bulunca
geçiyor?
TL? Artık Türkiye'de kaç TL'de bilmiyorum ama
İyiyim abim, sen nasılsın?
İyidir abi.
Belçika'da 10 euroymuş kanka, onu biliyorum.
Bu tuzağa gel.
<laughs> Bir dakika, Twitch linkini ben sana atacağım birazdan. Merdo kanka hazırlan yani.
Kanka dikkat edin lan, bir tane tuzak var.
Geleceğinde Cem'den uzak dur yani, bunları bil.
Tuzak mı var?
Tek tek lap değil mi bu?
Hmm.
Önümde kim var benim şimdi?
Mehmet abi nasılsın?
Göksu var, bir de Umut var. Tamam, ikiniz de birinci olursunuz kankalar.
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Aa!
bir anda dördüncülükten sekizinciliğe düşmem.
Arkamdaki patladı galiba.
Çok kötü bir şey olmuş.
Patlamadım. Çarptım.
Hep daha uzun mu ki ya?
Kaç checkpoint var?
Adam olan 5 saniye S'ye basar abi. Başka da bir şey demiyorum.
İki tur mu bu?
İnşallah değildir ya.
Yok yok.
Bu
İnşallah 2'dir.
Aa, iki tur olabilir ha bu arada.
İki tur. Aynen.
İnşallah 2'dir.
iki tur.
Basın, basın Z'ye.
Allah, yolun altına girdim la.
İki defa basın Z'ye. İki tur.
Ha evet. My bad. Unuttum şey yapmayı. Neyse. Biraz daha şansımız atar. Şu an ben üçüncüyüm. Göksu birazdan kaza yapar. Araba cidden dönmüyor ya.
Evet, arabanın dönüşü sıkıntılı bu arada. Uzun ya.
Aynen abi, dönmüyor yani.
Tekerlek arasındaki mesafe fazla olduğu için dönüşü zor.
Baksana T20'lere cayır cayır dönüyorlar gidiyorlar.
Hayır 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 hayır.
Bizimkisi de şey işte, kalkışta
Ah.
Ya şu an kanka helal olsun.
falan biraz daha hızlı iyi.
Vallahi gidiyordum ben de.
Düştün mü Göksu?
Şimdi çok pis bir tuzak var.
Dur dur, o daha başlangıç, sen daha düşeceksin kanka. Of! Son anda sıyırdım.
Kanka söylemiyorum.
Gördün mü Kerim? <laughs>
Umut,
Hayır.
Ya ben niye sonuncuyum ya? Yok ben altıncıymışım, sonuncu değilmişim.
Şu an kaç kişi var yarışımızda? 10 kişi var.
Sonuncu benim.
10 kişiyiz.
Umut tek seferde mi geçtin yoksa?
Göksu sen yuvarlak çizme yerini mi şey yaptın?
Umut Discord'da değil ya. Düştü.
Oradan mı düştün?
He ya orada takıldım. He orada takıldım işte ya.
Hayır.
Kanka sen gel de rahat gel.
Ya bunları sevmiyorum ya.
Biz yeni gelenlere şey yaparız, sıkıntı yok. Sen yine de Cem'den şey yap. Ha ben ikinci oldum. Kimi geçtim? Abi tamam.
Bir geçti.
Umut'a birincilik yakışmış ama Göksu ne diyorsun?
Yakışmış yakışmış.
Değil mi? Bayağı yakışmış Umut'a birincilik.
Hem de nasıl?
İkinci tura geçtim.
Allah.
Yalnız o tuzağı gördün mü?
Abi nasıl tek yaptım wallride'ı ya?
Abi Umut önümde takla attı. Nereye? Yatacaksın mı? İş mi var? Ha. Dur bekle var, şu yarış bitsin. 1-2 dakika biter. En azından çalıştırayım.
Kim ya?
Benim misafirlerim var da.
İniyorum ama arada bir uğrayın yani. Daha uzun süreli bekliyorum.
Sapığın mı var?
Cem oraya nasıl tekte geçtin ya?
Keşke önceden haber etseydin işte.
Kolay.
Biraz daha erken şey yapardım. Hiç yayın açmazdım.
Benim arabadan dolayı ben geçemiyorum.
Daha iyi olurdu.
Abi hangi arabayı aldın ki?
Ha okey okey.
Evet.
Okey. Okey onu yaparız.
Aha geçtim.
Sanki anlıyormuşum gibi sormam da.
Ya geçtim dedim düştüm ya.
Onu yaparız. Onu yapalım zaten sen gitmeden.
Umut.
Ah.
Güzel artık. Hayır.
Abi harbi harbi iki lap mi ya bu?
Tamam tamam. <laughs>
Evet maalesef.
Oha!
Kendimi böyle söylemeyin, kendimi suçlu hissediyorum.
DNF olacağıma eminim ya.
Umut.
Ben %100 DNF.
Allah! Baba birinciliğe oturdu yine.
Ulaş, Umut ne yaptı biliyor musun?
Abi dilimi soktum bildiğin ya. Önce dilimle Göksu'ya soktum, sonra Umut'a soktum.
Ne?
Al.
Neler oluyor abi? Ne diyorsun sen?
<laughs> Ya yanlış anlamayın arkadaş.
Kim kime ne sokuyor <laughs> anlamadım ben.
Öyle bir şey değil, öyle bir şey değil. <laughs>
Yayıncı izleyicilerine küfür etti.
Umut'un arabası.
Şom ağzımı açıyorum ya.
Ulaş.
Efendim.
Umut'un arabası benim arabaya bir geldi. Tepe taklak gittim ya.
Valla kanka durun bir, ben şu an oyunuma odaklıyım. Bu oyunu almam lazım.
2 saattir beşinciyim.
Dur bakalım.
Tamam, Ulaş'ı konuşturun. Donate monate atın.
Konuşturun konuşturun.
Adem maden inmiş, maden de badem imiş, maden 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 de badem imiş, niye bize getirmemiş? Bence bu peşinat olsun size.
Amin.
<laughs> Boş verin gerisini. <laughs> Az kaldı. Hadi yapabilirim.
Ulaş abi onu frene basıp da söylesene.
Bak şu an basıyorum bak ama söyleyemiyorum frene basarken.
Ya bari bitirmeyin de DNF olmayalım ya. Herkes sıralı bir şekilde kaçıncıysa beklesin arda arda.
Aynen abi, DNF olmayalım.
Ama o zaman zevk olmaz ki ya.
Abi DNF olacağız değil mi?
DNF'leri de DNF yapmak zaten zevk abi.
Aa, ya bilmiyorum yani. Bugün abone oldum falan filan.
Ben de çok oluyorum yani.
Hani.
Ha doğru diyorsun. Kardeşim aslında sana birinciliği salardım da. Şimdi ben
Aa, şaka yapıyorum abi. Oyna oyna ya. Birincilik salmak diye bir şey mi var?
birinciliği salarsam arkadan yapıştırır yapıştırır geçerler.
Abi Cem sonuncu olursa ben birinci olmuş kadar sevinirim.
Cem sonuncu olamaz abi, imkanı yok.
Cem sonuncu olamaz. Çünkü sürekli birilerine çarpıyor. Çok aşağı.
Aa
Ya ama ben kimseye
Beraber.
ben de oyun kapandı
çarpmadım
Tabii hep beraber. Tek mi
abi.
şu anda ya.
yaşayacaksın?
Hayır ya.
Sürekli bana suç atıyorsunuz ama ben şu anda kimseye çarpmadım.
Sen kimseye çarpmadın.
Cem psikolojik
Ben
Oyunun başında çarptın Cem.
bir baskı yaratıyorsun üzerimizde.
Aa Mehmet abi düştü.
Senin artık aynen bak varlığın psikolojik baskı yaratıyor sağına soluna Cem.
<laughs>
Kanka.
Abi Allah aşkına bana şu oyunun sıkıntısını çözün ya.
Avukatımı çağırmak istiyorum.
Mehmet abi düştü.
Mehmet abi sen oyundan mı düştün direktman?
Evet maalesef.
Abi oyun kapanıyor bende oyun. Bak geçen de Forest'ta oldu.
Sen oyun dosyalarını yedeklemiştin değil mi bir de?
Aynen Forza oluyor.
Şey yedeklemiştin diyorum, kontrol etmiştin değil mi bir de?
Aynen.
Bilemedim ki abi ya.
Oyun kapanıyorsa senin büyük ihtimalle abi şeyin ısınıyor. Ya ekran kartın ya işlemcin çok fazla ısınıyor.
Olabilir, mantıklı bak.
Onların şeylerine bak.
Isı derecelerini görebildiğim bir program var mı?
DCS.
Üçüncü yazılım programı.
Yok.
Windows 10 mu abi sendeki?
Evet abi. Lisanslı benimki bir de.
Windows G miydi? Bir tane tuş vardı. Windows G aynen. Windows G'ye bas.
Windows G.
Orada O ne ya?
Tamam.
Oh.
Performansa mı bakayım?
Aynen.
Bak bakayım bir. Sıcaklığa bak. Ama oyun içine bakman gerekiyor.
Abim
Ben 1-2 dakika hemen geliyorum.
Bak bak şu arabanın güzelliğine bak.
PUBG Mobile Cem yine orada mı? Cem yine burada kanka. Kadrex. İsmet Çalışkan aleykümselam kankam, hoş geldin.
Ulaş yarışın simgesi kılıç ha.
Neyin simgesi?
Yarışın simgesi kılıç. Basamadım be.
Hadi bakayım.
Kılıç yap.
Göksu araç ne?
<clears throat>
Deniz sen sağdan ben soldan.
BMW.
Birisinde yalnız çok lag var ya.
<laughs> Deniz o nasıl bir...
Kastın mı?
Allah!
Oğlum çok güzel gözüktün lan.
Ay.
Ya
Ulaş abi geçti öne.
hayır.
Ama
Efendim?
Ulaş arkayı yok ettim. Ulaş birinciliğini garantiledim.
Ay helal lan Deniz. Helal lan Deniz.
<laughs>
<laughs> Abi adam bak hem Twitch'te abone olup destek veriyor hem de oyunda bana bu şekilde destek veriyor.
haksızlık.
<laughs>
Merhaba Göksu.
Merhaba, hoş geldin.
Büyük haksızlık.
Abi soldan geçebilen geçti orada yani.
Ama Serdar abi patladı.
Aynen abi. Deniz'le alakalı bir şey değil.
Ben geçemedim ya.
Umut'ta lag var sanırım. Arada duruyor bende Umut.
Ay bu ne lan?
Ay.
Cem ne yaptın Cem?
Oy bu ne lan?
Oğlum ne oluyor?
Oğlum.
Selam söyle. Cem sana şey Kadrex'in
Denize vurdum amına.
Neredeyim ben ha?
selam var.
Arka taraf çok iyi bu arada.
Ben 7. Ben 8.yim şu anda.
Cem duydun mu?
Denize bir geçirdim, deniz düzeldi.
Efendim? Efendim?
Kadrex'in selam var YouTube'dan. PUBG Mobile.
Ulaş.
Ha.
He ya. Efendim kanka.
Ulaş arkada en az 30 kişi, 30 kere tuttum adamları bak.
Helal lan dayı.
30 kere.
İleride yalnız bak aynı yerde bir direkli bir yer
Artık birinci
Oğlum ben ne ara 6.
var Deniz, dikkat et.
oldu?
Allah 4.'ye gelmişim.
Benim önümde kim var? Şebnem'i 3. Vay vay.
Ya benim korktuğum gibi en azından.
Niye bu kadar şaşırıyorsunuz ya?
Bu arada Şebnem iyi oynuyor abi ya.
Bir şaşırdım.
İkinci mi oldum ben?
Eyvah.
<laughs> Şebnem bok yedi.
Sonucuna düşeceğim.
<laughs>
<laughs> Ay.
Abi direkt şom ağzınızı açtınız, Şebnem yok oldu.
Ulaş, birincilik sana hak ediyor kanka.
Olmadı olmadım olmadım. Şu an olmadı.
Aynen kanka benim zaten hakkım yani benim.
Ulaş abi inşallah kaza yaparsın.
Aa oyun çekiyor. Ha, güzel.
Ya ben yarış sevmiyorum ya. Lag giriyor.
Ulaş abi kaza yapmadın mı öyle?
Aa.
Hayır.
Ya ama bu beddua Mehmet abi tutuyordu.
Ay. O kim ya? Dur dur.
Ay döndürmüş oldum seni. <laughs>
Beş parmağın beşi de bir olmuyor. Abdullah seni çekeceğim kanka.
Ay bu ne ortada?
Cem inşallah düşersin.
Arada bir
Bana Ulaş abinin demesi gerek.
Düşüyordum Mehmet abi. Düşüyordum.
Cem.
Yine oyun kapandı.
Cem.
Ulaş abi arkandayım.
Yine mi kapandı?
Sen var ya her şeyi hak ediyorsun Cem.
Yine mi oyun kapandı?
Yine mi kapandı? Bir de ben sorayım.
Isınıyor abi. Seninki fazla ısınıyor bence.
Lan bu ne? Ortaya direkt mi konulur?
Mehmet abi o şeylerin ısınmaları görebileceğin bir tane program yüklesene bilgisayarına.
Ya ama MSI'm var.
Ama onun için şimdi şöyle söyleyeyim.
Sen bir de daha macunlama yapmamıştın değil mi?
Bilgisayarların
Yok yapmadım.
O zaman Mehmet abi tabii ısınması normal olabilir ya.
Mehmet abi düştüm.
Ay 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 Allah belanı.
bir de i3 diyor. Hani i3 de GTA 5 için fazla ısınacak bir işlemci.
Kanka Mehmet abi 3 senedir macunlama yapmadan bilgisayar kullanıyor. 3 sene mi oldu Mehmet abi?
3 seneye geçti galiba.
Benim de olduğu kadar ben de yapmadım.
Maşallah. Kanka birinci oldum bu arada. Birincilik de sizin için İsmet.